Arkadaşlar bugün köpeklerimize yal yapıyoruz. Burada şey, evet. Ah, ah. Bulut, ah, orada Bulut. Gel. Gel. Ah, ah, ah. Gel.
Kemik buldu arkadaşlar. Bugün babamla yal yapıyoruz köpekleri.
İzinli günü.
İzinli günü babamın. Yal nasıl yapılır? İlk de güzel bir odun veya böyle yerler hazırlıyorsunuz. Teneke veya başka bir şey olur.
Aynen.
Sonra bu kemik ne varsa atın içine, ekmek falan. Sonra o fokur fokur fokurdasın, kaynasın. Sonra koyun arkadaşlar.
Evet.
Zaten köpekler suyunu da etini de çok sevecek.
Evet, burada kız kardeşi de geldi. Bizim alacağımız bu değil. Bizim alacağımız Bulut. Onun ismi Ateş. Bizimki çok hırlıyor ya, bak bak bak. Şimdi bak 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 ne yapıyor, görüyor musun arkadaşlar? Nasıl hırlıyor. Şimdi diğer bir tane kangal kırması var. Onun yanına gidelim arkadaşlar. Aa, burada. Annesi. Ah ah. Ah ah ah. Gel. Evet arkadaşlar. Burada da kangal kırmamız. Gel. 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 Neyse arkadaşlar, o yolu seviyor. Böyle yağlı yapıyoruz yani. Köpekler gerçekten,
Gördün mü arkadaşlar?
evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani fokur diyor şu an. Yaklaşık yarım saatte pişiyor. Böyle.
Sabahtan hazırlayalım çünkü köpekler aç oluyor.
Evet.
Sabah.
Sabahtan hazırlamamız. Arkadaşlar, para vermek istemiyorsanız kasaba gidin, tamam mı? Ben et almak istiyorum diye. Beleş veriyor. Sen niye ağlıyorsun?
Ama köpekler için.
Ama köpekler için diyeceksiniz artık.
Kemik böyle artık falan.
Kuyruk eti. Biz öyle yaptık arkadaşlar.
Makarna da atabilirsiniz içine.
Ekmek mesela.
Mesela aynen.
Kurumuş ekmeklerden.
Ya köpeğiniz zaten kangalsa ne bulursa yer.
Ne bulursa yer arkadaşlar. Kangallar öyle. Mesela bizim alacağımız Cinsi melez mesela.
Pitbullumsu.
Pitbull yüzlü bir şey yani. Tam bilmiyorum da melez diyor herkes. Kırma merkez saf diyor arkadaşlar. Öyle duruyormuş. Erkek diye büyük ihtimal. Böyle arkadaşlar yani. Dediğim gibi böyle bir şey alın. Bakkallarda bulunur. Bakkallarda bulunur. Öncü doğal siyah zeytin tenekesi. Kesip yapabilirsiniz.
Reklam yap.
Şimdi reklam yapmayayım da arkadaşlar. Yani kanalım yeni şimdi telif de yemek istemiyorum. Böyle. Bak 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 ne yapıyorlar arkadaşlar. Kamerayı ediyor. Bizimki burada kemik yerken bir yandan sinirlendiriyorum. Evet. Bak arkadaşlar bahçeli bir evimiz var.
Burası zaten.
Yoksa ben köpek neyime besleyeceğim arkadaşlar. Kulübeleri bizim kapının önünde.
Ha, kulübe.
Tam gözükmez ama.
Gel kulübelerini gör.
Gel kulübelerine gidelim arkadaşlar. Ah ah ah. Kangal bir gelse iyice çekeceğim. Ah ah. Ha, kangal yuvasındaymış. Böyle arkadaşlar kulübesini. Bunu da bir tane abi verdi. Sağ olsun. Beleş. Onda iki tane saf kangalı vardı. Sivas'tan getirdi. Sivas'tan.
Evet, sahibiyle kavuşması.
Bu kız arkadaşlar.
İki kız bir erkek.
İki kız dediği gibi bir erkek. Böyle. Dediğim gibi arkadaşlar bahçeli bir ev olacak. Bir. Köpeklerin sağlığı için. Binada bu köpekler fazla yaşayamaz. Geceleri havlar. Çünkü bak böyle bir yer oldu mu istediği gibi oynar arkadaşlar. Hadi en kötü şöyle bir yer olması lazım. Çünkü bu köpeklerin sağlığı için, yoksa bu köpekler ölür arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Yine de ben size tavsiyem bahçeli bir ev. Bir de bir sorum olacaktı arkadaşlar. En kötü bir tane köpek besleyin. Onun bir şeyini alın. Artık köpeğe bırakmayacaksınız. Biz de hiç istemiyorduk köpek. Ağlıyordum ben hatta istemiyor diye. Şimdi bırakmak istemiyorum arkadaşlar.
Öyle ya. Sizin de köpeğiniz varsa cinsini yorumlarda belirtin arkadaşlar. Böyle oyun mu gelsin, tur mu gelsin, bisiklet videoları mı gelsin? Ne gelirse gelsin. Yani onları yazın. Hepsi gelecek. Köpek mi gelsin? Köpek vardı. Ah ah ah. Nerede bizimki ya? Evet, buralardan geldi ses.
Abi bizimki orada.
Orada mı? Hı. Evet, oradaymış. O zaman bu ikisinden ses gel. Annesi bazen süt emdirmiyor arkadaşlar. 3 aylık oldular yani. Ama onlar hala emmek istediği için annesi de ısırıyor çok az. O yüzden onlar da bağırıyor. Bizimkisi neredeydi? Ha, oradaymış, tamam. Yal yani. Arkadaşlar bu böyle yani, kanalım yeni. Yani böyle yani arkadaşlar bahçemiz falan. Köpek böyle bakılır benim bildiğim. Daha iyi bakanlar var tabi. Yakında daha böyle gezdirme vlog falan çekeceğiz. Tasmasını yaptık. Almadık, annem yaptı. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar tasmasını.
Nerede? Ben tasmasını göstereyim.
Gösterelim. Annem yaptı bu tasmayı.
Şöyle bir şey. Daha onlara göre çok güzel.
Aynen.
Şöyle bir şey.
Büyütüp küçültebiliyorsun.
Şuradan.
Burada anne kameraya el salla. Köpekleri seviyor musun? Tasmasını o yüzden mi yaptın? Duydunuz arkadaşlar. Annem de hiç istemiyordu köpek. Burada yemek kabı.
Evet ama şimdi çok istiyor köpek.
Su kabı çok pis. Maalesef. Arkadaşlar her gün çamur yağıyor yani. Böyle arkadaşlar yani. Fareli yerde fazla beslemeyin. Bak. Millet sonra fare zehri koyuyor. Köpekler gidiyor onu yem sanıp yiyor. Yani buralarda öyle oylarlar fazla olmuyor ama şimdi geçen 5-6 gün oluyor. Aşağı binanın orada bu üçü bir gitmiş. Zehir yemiş bir farenin. Tam böyle ölmemiş. Böyle ön kaldırıyor yani kendini korumak için. Ama o zehir yemiş büyük ihtimal. Yoksa o fare üzerlerine falan tırmanır, kaçar.
Arkadaşlar. O yüzden ısırır falan.
Bu arada da yalımız olmaya başladı.
Aynen.
Fokurdadı bayağı şöyle.
Gösterebildik. He, bu arada arkadaşlar 2,5 litre 3 litre civarı su koyacaksınız.
Ne 2,5 üçü? 7, 8, 8,
Bundan 2 tane falan işte.
8 litre koyacaksınız arkadaş.
8 litre mi lan?
Evet.
8 litre koyacakmışsınız. Zaten arkadaşlar bu demirden kutu 10 kiloluk.
Aa bak taşıyor taşıyor.
Kaç grammış? Taşıyor arkadaşlar. Bir şey olmaz diyor dediği gibi. Köpekler emin olun severek yiyecek. Arkadaşlar şimdi eski devirde değiliz. Eskiden yal yapmak için un katıyorlardı. Şeyler katıyorlardı. Şimdi ekmek katıyoruz arkadaşlar en kötü. Yani yalın içine mama katılması lazım. Bu arada videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın ve alta yorum yazarsanız hangi içerik, yani hangi oyun mu köpek mi ne geleceğini isteyin. Araba alacağız biz Doblo 2021 kasa. Sıfır bayiden. Orada da çekerim ben arkadaşlar videoyu. Babam şu an hazırlıklarını yapıyor Doblo için. Yani Doblo'yu alacağına kesin. Evet. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Herkese iyi günler, iyi şeyler. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay. İyi pazarlar.